Merhabalar. Çay nasıl demlenir? Çok basit bir püf noktalarıyla sizlere bunu anlatacağım. Yaparak anlatacağım arkadaşlar. Ben temiz suyumuzu çaydanlığımıza ilave ettim. Ocağımızın altını yaktım. Üst demliğimizde çaydanlığımızın üstüne koyarak kapağını da kapatarak kaynatmaya bekletiyorum. Ve suyumuz kaynama derecesine yakın bu şekilde olacak arkadaşlar. Ve bu şekilde yaklaşık 4,5 ölçeğimizle çayımızı ilave edelim. Birinci attık, ikinci, 3, 4 ve yarım attım. Görmüş olduğunuz gibi benim ölçeğim bu şekilde. Sizler yemek kaşığı olarak tabii ki 4 kaşık da kullanabilirsiniz. Ve ardından yarım tatlı kaşığı toz şeker ilave ediyorum. Püf noktalarından bir tanesi de budur. Biraz karıştıralım. Evet, görmüş olduğunuz gibi çaydanlık suyumuz kaynadı. Ve ben bunu 5 dakika daha kaynatacağım ve demlemeye alacağım. <clears throat> Çayımızı yavaş yavaş demleyelim arkadaşlar. Püf noktalarından bir tanesi de budur. Yavaş yavaş çayımızı demleyelim. Ve 1 dakika 2 dakika bu şekilde bekletelim. Kapağımızı da kapatalım. Ve ondan önce de tabii ki temiz suyumuzu çaydanlığımıza tekrardan ilave edelim. Evet, temiz suyumuzu çaydanlığımıza ilave edelim ve demliğimizi çaydanlığımızın üzerine koyarak kaynamaya alalım.
Evet. Çaydanlığımız, suyumuz kaynadı arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi suyumuz gayet çok güzel bir şekilde kaynıyor. Ve ben ocağımın altını kısarak bu şekilde 15-20 dakika daha kaynatacağım. Püf noktalarından bir tanesi de budur. Çay demini çok güzel bir şekilde alsın ki lezzeti tam kıvamında olsun diye. Görmüş olduğunuz gibi çayım demini dibine çöktü. Bu şekilde çayımız hazırdır. Ve bardaklarımızı dolduralım. Arkadaşlar ben bir küçük çay bardağı, bir de büyük çay bardağı olarak sizlere gösteriyorum. Görmüş olduğunuz gibi akışını falan, rengini. Aynı şekilde küçük bardakta da bu şekilde tekrardan görün. Evet. Suyumuzu da ilave edelim. Aynen. Çok çok lezzetli bir çay oldu arkadaşlar. Sizlere de yapmanızı tavsiye ederim. Çay bu şekilde demlenir. Afiyet olsun diyorum. Kolay gelsin.